Arkadaşlar merhabalar. Bu hafta kenarortay ve ona bağlı olarak da ağırlık merkezini öğreneceğiz. Evet, kenarortay kavramından daha önce de bahsetmiştik ama burada biraz daha ayrıntılı inceleyeceğiz. Şimdi kenarortay dediğimiz neydi arkadaşlar? Üçgenin bir köşesinden karşı kenarın ortasına çizilen doğru parçasına biz kenarortay diyorduk. Şimdi arkadaşlar ABC üçgeninin ABC kenarlarına ait kenarortayların uzunluklarını biz genellikle VA, VB ve VC şeklinde gösteriyoruz. Yani şu şekilde eğer şurası A uzunluğuna sahipse arkadaşlar AD doğru parçasını biz VA ile gösteririz. Yine B köşesinden çizileni VB, C köşesinden çizileni de VC şeklinde ifade ediyoruz. Şekildeki üçgene bakacak olursak arkadaşlar ABC üçgeninde BD ve AE kenar ortayları G noktasında kesiştiğine göre G noktası üçgenin ağırlık merkezidir demiş. Bu durumda CF kenar ortayı da G noktasından geçer. Yani arkadaşlar siz bir üçgende iki tane kenar ortayın kesim noktasını bulursanız bu kesiştikleri yerden üçüncü kenar ortayda geçmek zorundadır ve bu şekilde de G noktası ağırlık merkezine dönüşüyor. Ağırlık merkezi üçgenin tüm kenarlarını arkadaşlar 1/2 oranında iki parçaya ayırır. Bu 1/2 oranını şu şekilde ifade ediyoruz biz. Şimdi kenar ortayımızı çizdikten sonra ağırlık merkezinden kenara yakın olan parçaya siz K'dır derseniz arkadaşlar ağırlık merkezinden köşeye giden doğru parçasına da biz 2K'dır diyoruz. Yani bakın şu şekilde. Eğer şurası K ise arkadaşlar şurası onun iki katı olacak. Diğerinde de yine aynı şekilde. Bakın eğer siz şuraya N'dir derseniz şurası 2N olacak. Kenara yakın olanlar N, diğeri 2N. Hep iki katı şeklinde almanız gerekiyor. Bakın burada da aynı şekilde kenara yakın olan burası, buraya M'dir dersek de şurasını 2M ile gösteriyoruz. Sorumuza bakalım arkadaşlar. ABC üçgeninde G ağırlık merkezi, AD uzunluğu 2x artı 2, DC uzunluğu 3x eksi 1 olarak verilmiş. Bizden AC'yi soruyor. Şimdi G noktası neydi arkadaşlar? Kenar ortayların kesim noktasıydı. O halde BD uzunluğu da arkadaşlar bu G noktasından geçiyorsa BD uzunluğunu siz kenar ortay olarak alabilirsiniz. Buradan da arkadaşlar şu uzunlukla şu uzunluğun birbirine eşit olduğu ifadesi çıkar. O halde siz buradan 2x artı 2'yi 3x eksi 1'e eşitliyorsunuz. Eksi 1'i bu tarafa, 2x'i karşı tarafa atarsam da x değerini buradan 3 olarak elde edebilirsiniz. Bizden istediği AC uzunluğuydu. O zaman AC eşittir arkadaşlar. 2x artı 2 ile 3x eksi 1'in toplamıdır. Bu ikisini toplarsak burayı 5x artı 1 olarak yazabiliriz. X'i de biraz önce 3 olarak bulmuştuk zaten. O zaman 5 çarpı 3 artı 1 dersek de sonucumuzu 16 olarak yazabiliyoruz. ABC üçgen, G ağırlık merkezi, FC 6 santim, DB 5 santim, AE de 3 santim olarak verilmiş. Bizden neyi soruyor arkadaşlar? Çevreyi. Şimdi G noktası ağırlık merkezi ise arkadaşlar o zaman G noktasından geçen doğru parçaları bize kenarortayı verir. Kenarortay demek de indiği kenarı iki eşit parçaya bölen demekti. O halde arkadaşlar size burada BD uzunluğunu 5 olarak vermişse arkadaşlar bakın şuradaki uzunlukla şuradaki uzunluğun birbirine eşit olması gerekiyor. O halde siz buraya da 5'i yazabilirsiniz. Aynı şekilde AE uzunluğu arkadaşlar bize eğer 3 olarak verilmişse ve yine G noktasından geçmişse burayı kesen doğru parçası, o halde ben burayı da kenar ortay olarak alabilirim. Burası 3 ise burayı da 3 olarak yazdık. Son olarak yine aşağı kısma bakıyorum. FC uzunluğu eğer 6 ise arkadaşlar burayla da burası eşit uzunluğa sahip olacak. O halde FC 6 ise BF'ye de biz 6'dır diyebiliyoruz. Bizden çevreyi istemişti. Çevre arkadaşlar 3 kenarının toplamıdır. AB uzunluğu 5 artı 5'ten 10. AC uzunluğu 3 artı 3'ten 6. BC uzunluğu ise 6 artı 6'dan 12'dir arkadaşlar. Bu üçünü toplarsak da çevreyi 28 santim olarak elde edebileceğiz. ABC üçgeninde BE ve AD kenarortay olarak verilmiş. FD uzunluğu 5, FE uzunluğu 3'müş. Bizden AD ve BE kenarortaylarının uzunlukları toplamı soruluyor. Şimdi arkadaşlar BE ve AD eğer kenarortaysa bunlar F noktasında kesişmişler. O halde F noktası arkadaşlar ağırlık merkezi oluyor. Ağırlık merkezi de kenarortayları 1'e 2 oranında parçalıyordu arkadaşlar. O zaman FE uzunluğu arkadaşlar 3 ise biz BF'ye bunun 2 katını vereceğiz. Yani 6 olacak. Aynı şekilde arkadaşlar FD uzunluğu 5 ise bakın kenara yakın olan uzunluk 1 ise köşeye yakın olan uzunluk 2 katı olması gerekiyor. Bunu bu şekilde ifade ediyoruz. O zaman FD 5 ise ben AF'ye de bunun 2 katı yani 10'u veriyorum. Buradan AD uzunluğu arkadaşlar 5 artı 10'dan 15 geliyor. BF uzunluğu ise 6 artı 3'ten 9 geliyor. Bizden istediği bu ikisinin toplamıydı. 15 ile 9'u toplarsak da sonucu 24 olarak elde edebiliyoruz. ABC üçgen, DC ve BE kenarortay, GC 10, BG 6, DG X, GE de Y olarak verilmiş. Bizden X ile Y'nin toplamı soruluyor.
Şimdi iki tane kenarortayın kesim noktası bize neyi veriyordu? Ağırlık merkezini veriyordu. Ağırlık merkezi ise kenarortayları 1'e 2 oranında bölüyorsa arkadaşlar kenara yakın olan 1 ise köşeye yakın olan 2 olacak şekilde ayarlıyoruz. Şimdi arkadaşlar şuraya bakarsanız bu köşeye daha, daha yakın. Burası eğer 6 ise o zaman y 6'nın yarısı kadar olacak. O zaman biz buradan y için 3'tür diyebiliriz. Aynı şekilde bakın arkadaşlar DC kenarortayına bakacak olursanız GC 10 olarak verilmişse burası köşeye daha yakındır. O zaman x bunun yarısı kadar olacak. Onun yarısında da biz x'i 5 olarak alabiliriz. Bizden x ile y'nin toplamı soruluyor. 3 ile 5'i alırsak da burayı 8 olarak elde edebiliriz. ABC üçgen G ağırlık merkezi DG 8, DB de 6 santim olarak verilmiş. Bizden GE yani x isteniyor. Şimdi arkadaşlar eğer G ağırlık merkezi ise şunu diyebiliriz arkadaşlar. Ağırlık merkezinden kenarlara indirilen doğru parçaları indirildiği kenarı iki eşit parçaya böler. BD eğer 6 ise biz buraya da 6'yı yazabiliriz. Şimdi arkadaşlar yine ağırlık merkezi açıortayları da 1'e 2 oranında bölüyordu. O zaman GE uzunluğu x ise AG uzunluğu için de biz 2x'tir diyebilir miyiz? Evet. Şimdi arkadaşlar ADG üçgenine bakacak olursak ADG üçgeninde Pisagor bağıntısını uygularsam arkadaşlar 2x'in karesi eşittir 6'nın karesi artı 8'in karesidir yazdım. 2x'in karesinden burası 4x kare gelir. 6'nın karesi 36, 8'in karesi 64. 4x kare buradan arkadaşlar 100 geliyor. Her iki tarafı 4'e bölersem x kare 25 gelir. 25 sayısı da arkadaşlar 5'in karesidir. O zaman x'i 5 santim olarak elde edebiliyoruz. ABC'deki üçgen G ağırlık merkezi BC 12 santim olarak verilmiş. Bizden x'i soruyor. Şimdi arkadaşlar G noktası eğer ağırlık merkezi ise ağırlık merkezi kenar ortayı AD kenar ortay olmuş oluyor. Kenar ortayı 1'e 2 oranında ayıracak. O halde GD'ye x'tir dersek AG de buradan 2x gelecek. Bu birinci kavram. Daha sonra arkadaşlar eğer AD kenar ortay ise şu uzunlukla şu uzunluk birbirine eşittir. Eğer biz dik üçgende kenar ortay indirmişsek arkadaşlar burada ne oluşuyordu? Süper üçlü oluşuyordu. Yani bakın AD uzunluğu ile BD uzunluğu bu da DC uzunluğuna eşit olacaktı. Bu üç birbirine eşitse arkadaşlar o halde bakın BC'nin tamamı eğer 12 ise ben iki eşit parçaya bölersem burayı 6'ya 6 şeklinde ayırıyorum. O halde şuranın tamamının da 6 olması gerekiyor. Buranın tamamı dediğim yer 3x'lik yerdir. 3x'i 6'ya eşitliyorsunuz. Her iki tarafı 3'e bölersem de x'i 2 olarak elde edebiliyorum.
ABC üçgen G ağırlık merkezi KG 2 birim olarak verilmiş. Bizden AD uzunluğunun tamamı soruluyor. Şimdi arkadaşlar bakın bu şekilde bir ağırlık merkezi verilmiş. Yani kenar ortaylarının kesim noktası verilmiş. Daha sonra F ve E noktaları da arkadaşlar birleştirilirse burada şöyle bir kural oluşuyor arkadaşlar. Tamamen benzerlikten kaynaklı olarak o da. Eğer siz KG uzunluğuna K'dır derseniz arkadaşlar, GD uzunluğu arkadaşlar bunun 2 katı oluyor. Yani 2K olarak yazıyorsunuz. AK uzunluğu ise bunun 3 katı oluyor. Yani şurayı da 3K olarak yazıyorsunuz. Şimdi biz KG'yi K olarak göstermişsek ve burayı da zaten 2 olarak vermiş, o zaman K'sı 2'dir. Bizden AD uzunluğu isteniyor. AD buranın tamamıdır. Yani 3K artı K artı 2K olarak yazıyoruz. Buradan arkadaşlar 6K geliyor. K'sı da eğer 2 ise 6 çarpı 2'den cevaba 12'dir diyoruz. ABC dik üçgen G ağırlık merkezi AB 3, GD 1 santim olarak verilmiş. Bizden AC'yi yani X'i soruyor. Şimdi G ağırlık merkezi ise arkadaşlar GD'yi 1 olarak vermişse ben AG'yi 2 katı yani 2 olarak alabiliyorum. Yazdım. Şimdi dik üçgende arkadaşlar eğer biz kenarortay indiriyorsak o halde şurası, şurası ve şuranın tamamı eşit uzunluğa sahiptir. O halde AD uzunluğunun tamamı 3 birimse BD'ye 3, DC'ye de siz 3'tür diyebilirsiniz. X'i bulmak için bir sonraki aşamada Pisagor bağıntısını kullanacağız arkadaşlar. Kullanacak olursak da buradan 90'ın karşısında bakın buranın tamamı 6 oldu. 6'nın karesi eşittir 3'ün karesi artı x'in karesi şeklinde yazıyorsunuz. 6'nın karesi 36 eşittir 3'ün karesi 9 artı x kare. 9'u karşı tarafa attım. 27 eşittir x kare geldi. Her iki tarafın karekökünü alırsam arkadaşlar 27'yi 9 çarpı 3 olarak yazarsanız 9 kök dışına 3 olarak çıkar. 3 kök içinde kalır. O halde x değerini de buradan 3 kök 3 olarak elde edebileceksiniz. ABC dik üçgen G ağırlık merkezi BC 18, BG 10 santim olarak verilmiş. Bizden x'i soruyor. Şimdi arkadaşlar G ağırlık merkezi ise BG'yi 10 olarak vermişse ben DG için 5'tir diyebilirim. Yani yarısıdır. Eğer dik üçgende arkadaşlar ben kenarortay indiriyorsam o zaman burası, burası ve şurasının eşit uzunluğa sahip olması gerekiyor. BD uzunluğunun tamamı 15 ise arkadaşlar o zaman burası 15, burası da kaçtır? 15'tir. Yine aynı şekilde bir sonraki aşamada Pisagor bağıntısını uygulayacağım. Bakın büyük üçgene göre Pisagor bağıntısında 90'ın karşısında 15 artı 15'ten 30 var. 30'un karesi eşittir X'in karesi artı 18'in karesidir diyorsunuz. 30'un karesinden 900 gelir. Eşittir. X kare artı 18'in karesinden de 324 gelecek. 324'ü karşı tarafa atıyoruz. 900'den çıkarırsam arkadaşlar burası 576 kalır, eşittir x kare. 576 sayısı da arkadaşlar 24'ün karesidir. O halde x için 24'tür diyebiliyoruz. ABC üçgen G ağırlık merkezi AG 8 birim olarak verilmiş. Bizden x'i soruyor. Şimdi burada G noktasından karşıya arkadaşlar ben kenar ortayımı devam ettirdim. O halde şimdi G noktası ağırlık merkezi ise AG'yi 8 olarak vermişse arkadaşlar şu benim çizdiğim yer ne olacak? Onun yarısı kadar, yani 4 olacak. BCG üçgenine bakacak olursanız dik üçgende kenarortay indiriyorsanız arkadaşlar ne oluşuyordu? Süper üçlü. Yani burası, burası ve şurasının eşit uzunluğa sahip olması gerekiyor. Bakın ben burayı biraz önce 4 olarak bulmuştum. O halde şurası için 4, burası için de 4'tür diyebilirsiniz. O halde BC yani x değeri de 4 artı 4'ten buradan 8 santim olarak yazılabilecek. ABC üçgeninde G ağırlık merkezi GE 12, BC 25 olarak verilmiş. Bizden X'i soruyor. G ağırlık merkezi ise DG uzunluğuna X vermişse arkadaşlar GC uzunluğunu siz 2x olarak yazabilirsiniz. Aynı şekilde GE uzunluğu 12 olarak verilmişse arkadaşlar BG uzunluğu 12'nin 2 katı 24 olarak yazabilirsiniz. BCG üçgeninde bundan sonraki aşamada Pisagor bağıntısını uygulayacağım. O halde 25'in karesi eşittir 2x'in karesi artı 24'ün karesidir diyorsunuz. 25'in karesinden 625 gelir, eşittir. 4x kare gelecek 2x'in karesinden de artı 24'ün karesinden 576 gelecek. 576'yı karşı tarafa atıp 625'ten çıkarırsanız 4x kare ifadesi buradan 49 gelir. Her iki tarafı 4'e bölersem x kare ifadesi arkadaşlar 49 bölü 4 geliyor. Daha sonra bakın tekrar yazayım isterseniz şuradan. X kare eşittir 49 bölü 4'tür. Her iki tarafın karekökünü alırsak da 49 kök dışına 7 olarak çıkar. 4 de kök dışına 2 olarak çıkar. O halde x değerini 7 bölü 2 olarak elde etmiş oluruz. ABC dik üçgen G ağırlık merkezi AG 4 birim olarak verilmiş. Bizden x'i soruyor. Şimdi arkadaşlar G ağırlık merkezi ise AG 4 ise GE'nin ne olması gerekiyor? 2.
DG x ise GC'nin de 2 katı yani 2x olması gerekiyor. Daha sonra arkadaşlar ABC üçgeninin tamamına bakarsanız bakın dik bir üçgen, A köşesi dik açı. O halde arkadaşlar ben dik üçgende kenarortay indiriyorsam ne oluşuyordu? Süper üçlü oluşuyordu. Yani şu üç parçanın uzunluğu birbirine eşit olacak. Bakın bu üç parça AE, BE ve EC parçalarıdır. Bu üçü birbirine eşit olacaksa AE'nin tamamı arkadaşlar nedir? 6'dır. O halde şuranın 6, buranın da 6 olması gerekiyor. Son olarak arkadaşlar şu üçgene bakıyorsun. Bakın bu üçgen yine dik bir üçgendir. Pisagor bağıntısını uygulayacak olursak da 90'ın karşısında 6 var. 6'nın karesi eşittir 2'nin karesi artı 2x'in karesi şeklinde yazılır. 6'nın karesinden 36 eşittir 4 artı 4x karedir dedim. 4'ü karşı tarafa attım. 32 eşittir 4x kare. Her iki tarafı 4'e bölersem de x kare buradan arkadaşlar 8 gelir. Her iki tarafın karekökünü alırsam da 8 sayısını eğer siz 4 çarpı 2 olarak yazarsanız 4 kök dışına 2 olarak çıkar ama yandaki 2 kalır. O halde x değerini 2 kök 2 olarak elde etmiş olursunuz. ABC üçgeninde G ağırlık merkezi BF FG'ye eşit olarak verilmiş. KD uzunluğu 1 santim, bizden AD'nin tamamı soruluyor. Şimdi arkadaşlar burada G ile C noktalarını birleştirelim. Bakın bunu bu şekilde çizdiğim takdirde BCG üçgenine bakacaksanız K noktası bu üçgen için ne olmuş oluyor arkadaşlar? Ağırlık merkezi olmuş oluyor. O halde KD'yi 1 olarak vermişse biz GK'yı bunun 2 katı yani 2 olarak alabiliriz. Şimdi arkadaşlar ABC üçgeninin ağırlık merkezi de G noktası olarak verilmişse bakın G noktasının aşağısında kalan kısım 3 birimdir. O zaman yukarısında kalan kısım bunun 2 katı olacak. O zaman şuraya da 6'dır diyebilirsiniz. Bizden AD uzunluğu isteniyordu. O halde burayı 6 artı 2 artı 1 olarak yazarsanız da sonucu 9 santim olarak elde etmiş olursunuz. ABC üçgen G ağırlık merkezi BF GE'ye eşit olarak verilmiş. KC 8 birim ise bizden FC'yi soruyor. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bakın, eğer siz şuraya K'dır derseniz buranın tamamının 2K olması gerekiyor. O halde arkadaşlar BF ile de GE birbirine eşitse o zaman şurası da birbirine eşittir diyebilirsiniz. Devam ediyorum. O halde bakın şurayı yani G ve C noktalarını birleştirecek olursanız K noktası BCG üçgeni için ağırlık merkezi olmuş oluyor arkadaşlar. Bize KC'yi 8 olarak vermişti ve ağırlık merkezi ise FK'yı ise ben buradan bunun yarısı kadar alacağım. Yani 4 birim olarak aldım.
Bizden FC'yi soruyordu arkadaşlar. FC dediğimiz uzunluk ise 4 ile 8'in toplamıdır. Bu ikisini toplarsanız da 12 birim olarak elde etmiş olursunuz. ABC üçgen G ağırlık merkezi GK KC'ye eşitmiş. DK'yı 3 olarak vermiş. Bizden GE uzunluğunu soruyor. Şimdi arkadaşlar burada şöyle yapalım. G ağırlık merkezi ise siz şuraya K'dır derseniz şuranın tamamı 2K olacak. Bakın burası K ise burası 2K olacak. Burası da iki eşit parça ise o zaman siz burayı şu şekilde ayırabilirsiniz. Ben burayı K, K, K şeklinde yazabilirim. Şimdi arkadaşlar şöyle yapıyorum. BGC üçgenine bakacak olursanız arkadaşlar bakın 1'e 2 oranı varsa o halde şuradayla şurası arasında da 1'e 2 oranı olacak. O halde burası 3 ise arkadaşlar DK 3 ise BG'nin bunun 2 katı olması gerekiyor. Yani 6 olarak yazabiliyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar bakın G noktası ağırlık merkeziydi. BG yani köşeye yakın olan parça 6 birim ise GE ise bunun yarısı kadar olacak. O halde burayı da 3 olarak yazabileceğiz. Bizden zaten GE'yi istiyordu. Onu da 3 olarak elde etmiş olduk.